Değerli izleyicilerimiz, şu an Oberlaaerstraße 321 numara Bella Deluxe'deyiz. Yanımızda mağaza sorumlusu Serpil Hanım almazdan önce kısa bir Bella Deluxe hakkında size bir vurgu yapmak istiyorum. Bella Deluxe'in şöyle bir avantajı var sizler için değerli izleyicilerimiz. Evinizle ilgili bir ihtiyacınız olduğunda, diyelim ki yatak bölümünden olsun, elektronik eşya bölümü, tekstil eşyası ya da yemek takımı gibi ihtiyaçlarınız olduğunda mağaza mağaza gezip arayışa gireceğinize Bella Deluxe'de evinizle ilgili aradığınız tüm ürünleri hem kaliteli hem de her bütçeye uygun olacak şekilde bir çatı altında yorulmadan bulabilirsiniz. Dışarıda geniş bir park alanı var. Bella Deluxe'e geldiğinizde evinizle ilgili her türlü eşyayı siz huzurla alışveriş yaparken dışarıda çocuklarınız güzel bir vakit geçirebilir. Bir de şöyle bir durum var. Bella Deluxe'e Bella Home çok yakın. Arada bir 5 dakika mesafe var. Diğer ihtiyaçlarınızı karşılamak için Bella Home'a da gidebilirsiniz. Yani kendinizi diğer mağazaları gezelim edelim derken yoracağınıza bir mağazaya gelip her türlü ihtiyacını karşılayıp rahatlıkla çıkabilirsiniz Bella Deluxe'ten. Evet, şimdi yanımıza Bella Deluxe'in mağaza sorumlularından Serpil Hanım'ı yanımıza alacağız. Merhabalar Serpil Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz. Seçil Hanım, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Serpil Hanım, bu hafta izleyicilerimize hangi bölümden bahsedeceksiniz? Bella Deluxe'de biliyoruz ki çok güzel bölümler, alanlar var. Bu hafta nasıl bir konsept hazırladınız?
Şöyle diyeyim, bu hafta biz özellikle ev aletlerinde elektronik eşyaları hiç göstermediğimizi düşündüğüm için bu hafta elektronik eşyaları gösterelim. Bununla birlikte de yemek takımlarının 12 kişilik böyle büyük setlerle ilgili bilgiler verelim izleyicilerimize.
Öncelikle elektronik eşyalar değinelim mi izleyicilerimiz için?
Elektronik eşya dediğimizde aslında müşterinin beklentisi çok önemli burada. Şimdi Arzum'un da, Korkmaz'ın da, işte Karaca'nın da, Schafer'ın da birçok elektronik eşyası var. Çaycılardan bahsedecek olursak mesela kimisine göre wattı çok önemlidir. Kimisine göre dizaynı çok önemlidir. Kimisine göre rengi çok önemlidir. Kimisine göre de fiyatı çok önemlidir. Şimdi burada her bütçeye uygun ürünlerimiz var. Bunu özellikle söylemeliyim. Kahve makinesi alan müşterilerimizin kimisi için sütlü yapması önemlidir. Kimisi için de normal bir Türk kahvesi olabilir diye. Kimisi ben bunu büromda kullanacağım, ikili olabilir. Yani Arzum mesela kahve makineleri hem sütlüsü var hem sütlü olmayan kahve makineleri var. Bir de böyle daha pratik olan su haznesi olan bir makinemiz var. Mesela onun kullanıcısı da çok memnun. Buraya geldikleri zaman zaten biz gerekli bilgiler, ürünler hakkında müşterilerimize detaylı bir şekilde veriyoruz. Yani herhangi bir müşteri geldiği zaman ürünü öncelikle zaten o kişiyi tanıtarak başlıyoruz. Buraya geldikleri zaman emin olun herkes bir şekilde o ürüne dair bütün bilgileri almış olacak zaten, oluyorlar ve gerçekten memnun ayrılıyor. Çünkü o ürünle o müşteriye karşı beklentisine karşı cevap vermiş oluyorsunuz. Dolayısıyla şu an çaycı, semaver, tost makinesi hepsini sayabiliriz. Hepsi var. Yani bir mutfağınızda elektronik eşya olarak kullanacağınız bütün eşyaları burada bulabilirsiniz.
Dediğim gibi hem bütçeye uygun hem de o kişinin ne istediğini öğrenirseniz daha çabuk cevap verebiliyorsunuz. Bunu da burada bizlerle birlikte arkadaşlarımızla yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Yani bir müşteriniz zaten Bella Deluxe'e geldiğinde aradığı her şeyi burada bulabiliyor ve rahatlıkla buradan ayrılabiliyor. Yorulmasına gerek kalmıyor. Başka mağazalara oradan oraya geçmesine gerek kalmıyor.
Kesinlikle öyle. Biraz evvel aslında siz ilk başta söylediğiniz konuya ben de değinmek istiyordum. Şimdi Bella Home ve Bella Deluxe biliyorsunuz biz büyük bir aileyiz. Bella Home'da aslında oraya gelen biri A'dan Z'ye her şeyi bulabilir diyorduk ki hala öyle. Ama biz bu bölümle Bella Deluxe'u biraz daha böyle yelpazeye genişlettirdik. Dolayısıyla zaten iki mağaza mesafesi de çok yakın. Gelecek olan müşterilerimiz bunu görecekler zaten. Yürüme mesafesi bir 5-10 dakika. Buraya geldikleri zaman gerçekten yorulmayacaklar. Mağaza mağaza gezmeyecekler. Türkiye'ye gittiğinizde biliyorsunuz. Bir caddeye gidiyorsunuz, bir mağazaya gireceksiniz, bir tencere alacaksınız. Her yerde farklı modelleri, farklı markaları göremezsiniz. Her markanın özel bir mağazası vardır ve oraya girersiniz.
Bayağı bir zaman kaybına sebep oluyor.
Zaman kaybı oluyor, yoruluyorsunuz, enerjiniz, efor sarf ediyorsunuz. Dolayısıyla buraya gelenler enerjilerini biraz daha böyle eforlarını fazla harcamadan alışverişlerini yapacaklar. Üstelik bir de buraya geldikleri zaman özellikle beyler için bunu ben söylemeden geçemeyeceğim. Biraz sıkılırlar ev eşyalarında, hanımlara biraz böyle sabırsız davranırlar. Onu bildiğimiz için biz ne yaptık? Onlar için bir kafeterya küçük böyle bizim ikramımızdır tabii, bunu da özellikle söyleyelim. Çay ve kahve ikram ediyoruz. Oturup eşlerini kahve, çay içerek bekleyebilirler. Bu arada hanımlar rahatlıkla alışverişlerini yapabilirler.
Çok güzel. Her şeyi düşünmüşsünüz Bella Deluxe olarak. Bir de kafa karışıklığına da gerek yok Serpil Hanım. Çünkü gerçekten şık ve kaliteli ürünler. Hani gelip rahatlıkla alışverişlerini yapıp dediğiniz gibi buradan gönül rahatlığıyla ayrılabilirler.
Tabii ki Seçil Hanım, şöyle bir şey var. Yani hani buraya gelen müşteri üstelik her bütçeye uygun ürünler bulabilirler. Yani hani şimdi biz markalı ürün, evet, güzel ürünler diyoruz, markalı ürünler diyoruz, kaliteli ürün diyoruz ama kaliteli zaten bir de ucuza almak önemli. Dolayısıyla bunu bir konsept olarak düşünürsek hepsi Bella Deluxe'in içinde zaten var. Bugün yine biz elektronik eşyalardan bahsedeceğiz, bahsettik, anlatıyoruz ama bunun yanında tabii ki bunun tenceresi, tavası, tabağı, hani bir sürü detayı var. Bugün de biraz daha 12 kişi yemek takımlarından bahsedeceğiz. Mesela Karaca'nın İnci serisi var. İnci serisinden yeni şu an özellikle de iki kat inci serisi dediğimiz bir modelimiz var. Karaca severler bilirler. Onlar mesela yemek takımları olarak onlarda da seçeneklerimiz çok. Schafer'da öyle, keza Ay Yıldız'da öyle. Şu an gerçekten trend ürünler ve Türkiye'de en çok satanlar. Çünkü bizim %80 ürünümüz, mağazamızın ürünü %80 Türkiye'den geliyor.
Dolayısıyla şu an Türkiye'de ne satılıyorsa gittikleri zaman İstanbul'da bir Schäfer mağazasında, bir Karaca mağazasında, bir Korkmaz'da, bir Ar Yıldız'da ne görüyorlarsa, ne buluyorlarsa burada da bulacaklar. Ve bir de fiyatlar gerçekten, bunu çok samimiyetle söylüyorum, İnanın Türkiye ile aynıyız. Hani onu taşımanıza gerek yok. Bundan birkaç yıl önce bunu söyleselerdi evet derdim, muhakkak fark var derdim ama bugün bunu demiyorum. Çünkü ben kendi gözlerimle gördüm. Bu sene özellikle gezdim markalarda, mağazalarda Türkiye'de. Çünkü bu kıyaslama ister istemez giriyoruz. Ben de bir alıcı olarak giriyordum. Ama şu an emin olsunlar, içleri de rahat olsun. O eziyeti çekmeye gerçekten değmiyor.
Önceden insanlar Türkiye'den getiriyordu. Şimdi buradan Türkiye'ye götürülüyor genelde.
Buradan kesinlikle Türkiye'ye götürdüklerini biliyorum ben mesela. <laughs>
Bir de siz kendi sosyal medyanızda, Instagram'da zaten hem marka ürünler hem bütçeye uygun olmasına rağmen hem de siz 3 günde bir galiba özel indirim yapıyorsunuz bu ürünlerle ilgili.
Evet, ona da değinmeniz çok iyi oldu. Haftada bizim 3 günlük indirimimiz var. Biz Instagram'dan takip eden müşterilerimiz, devam müşterilerimiz zaten bunu bilirler. Ama bilmeyenler için de söylemiş olalım. Perşembe ve Cuma, cumartesi günü için bu marka ürünlerde, yani bu gerçekten kaliteli dediğimiz güzel ürünleri biraz daha uyguna alabileceğiniz 3 günlük indirimli günlerimiz oluyor. Bunları da biz takip ettiklerinde her hafta değişiyor çünkü ürünler. Pazartesi günü tekrar normal fiyatına dönüyor. Bunun bilgisini verelim. Bazen müşterilerimiz onu kaçırabiliyorlar o tarih kısmını. Ama lütfen dikkat etsinler ve kaçırmasınlar derim. Çünkü gerçekten ihtiyacınız varsa o dönem için o ürüne daha uyguna neden almıyorsunuz?
Harika bir anlatımdı. Çok teşekkür ederiz Serpil Hanım bilgileriniz için.
Rica ederim Seçil Hanım. Her geldiğinizde farklı farklı ürünleri tanıtmayı tabii ki biz de isteriz. Bununla birlikte şu bilgiyi de vereyim. Tabii ki mağazamızda hep yenilikler oluyor. Hep markalar var, evet ürünler var. Ürün bazında zaten biz anlatıyoruz ama yeni gelen ürünlerle birlikte tekrar sizleri mağazamızda görmekten bizler de onur duyarız.
Çok teşekkürler tekrardan Serpil Hanım. Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de huzurlu, şık, rahat ve kaliteli bir alışveriş yapmak istiyorsanız herkese Oberlaaerstraße 321 numara Bella Deluxe'e bekliyoruz ve yayınımız kalitenin merkezinden devam ediyor.